Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber yine TikTok hayat hileleri videosu çekiyoruz. Ama bu sefer daha fazla hilemiz var. Yani bu durumda size daha güzel ve daha eğlenceli hileler hazırladım. Bunda yemeğinden tut, slime yapma, jelibon yapma, daha doğrusu jelibon değil jel yapma yenilir. Yani öyle öyle hilelerimiz var. Şimdi hiç uzatmadan geçelim. Perfect, amazing, mükemmel hilelerimiz var. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bu hilemize gerekenler şöyle bir pil, siz normalde kullanabilirsiniz. Ee, ben videoda öyle gözüküyor diye şey yaptım. Bir de şöyle bir bir lira veya bozuk para direkt. Ben bir lira daha iyi. Ben şimdi bu elime bunu sürüyorum böyle. Ben bunu sürdükten sonra parayı elime tuttuğumda hareketlenip elime gelecekmiş. Bu da yani yer çekimi diye bir şey var. Yo, bu niye gel? Pile tutayım. Biraz gezdireceğim. E, pil şimdi elimde patlarsa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hareket etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kesinlikle hareket etti. Bu hilemiz çalışmıyor maalesef ki. Bunu zaten düşünüyordum. Çünkü yer çekimi diye bir şey var. Pil ve bir lira ne alaka? O yüzden arkadaşlar bu hilemiz çalışmıyor. Şimdi ikinci hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hilemize geçtik. Bu hilemize gerekenler Fanta. Ben bir litrelik aldım. Çünkü içerim diye. Burada kaşık bardağa Fanta'yı koyup karıştırmak için. Bir de diş macunu, Fanta'ya diş macunu sıkınca böyle rengi değişecekmiş. Böyle mavileşecekmiş. Morlaşacakmış. Öyle bir şeyler deniliyor. İnanmıyoruz yine. Patladı sandım. Şöyle biraz daha koyacağım. Tamam, şimdi biraz da diş macunu sıkalım arkadaşlar. Şu asiti kaçmasın. Daha bir tane daha Fanta hilemiz var. Onu da yapacağız. Milatı mı geçmiş? Sakın bunu tatmayın. Tadı güzel falan değil yani. Bu niye şimdi asitlendi? Karıştırdığım için. Evet. Bir dakika, gözlüğü çıkartıp bakacağım. Çünkü gözlük de sarı, bunu otomatik sarı gösteriyor zaten. Ben şöyle biraz daha karıştırayım bakayım. Daha var. Yani rengi bir tık değişti de mavi falan olmadı. Köpük çıktı üstünde fazlasıyla. Ama bence bu kadar karıştırma yeter diye düşünüyorum. Ben şöyle bir aralarına baktığımızda ne kadar fark var? Bu biraz daha kapalı oluyor. Yani rengi değişti ama mavi mor falan olmadı. Boşu boşuna fanta harcamayın arkadaşlar. Denemeyin bunu. <laughs> Bu elimizde maalesef ki çalışmıyor. Şimdi diğer hilemize geçelim.
Evet arkadaşlar, bu elimizde gerekenler tutkal. Sonra yine bir kaşığımız var. Bardak. E, bu diş macunun kapağı yok. Bunu kullanmıyoruz. Bir de şöyle bir yine fantamız var. Bunu da böyle slime yapacağız. Tamam, bu kadar yeter. Zaten olmayacak. Çok da slime seven biri değilim. Ak birader ak. Ha. Ben bunu böyle iki saat tokatlayacak mıyım? Tutkalım çıkmadığı için ben şöyle kestim. Aynen böyle çıkmıyor arkadaşlar. Ben bunu kaşıkla alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz e, ama bu kaşığı yine kullanmalıyım. Şu an arkadaşlar böyle karıştırıyorum. Ya bu, bunun slime'la ne alakası var? Arkadaşlar bunu slime yapmak için yüzde doksanı, daha doğrusu yüzde doksan beşini tutkal, yüzde beşini de fanta yapmanız gerekiyor. Hiçbir alakası olmadı arkadaşlar. No, bu elimizle çalışmıyor. Yani düşündüğüm gibi yine çalışmadı. Çok başarısız, üçte sıfır arkadaşlar çalışan hilelerimiz. Şimdi diğer hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü hilemize geçtik. Bu hilemizde gerekenler bir Red Bull, şırınga. Ben böyle bir şırınga aldım. Çünkü bizim evde bu vardı böyle. Bir de portakalımız var. Ben buradan enerji içeceğini geliyorum. Aynen. Oo, bu köpüklü. De ben bunu sadece köpüğünü almışım. Evet oluyor. Ama bekleyin. Neyse arkadaşlar, ben şöyle her doktorun yaptığı vardır. Şöyle yapıyor. Yallah bismillah diyor. Atıyor. Sıkıyor. Bu arada arkadaşlar bunu denemeyin. Ben sadece denemek için yapıyorum. Bu yine de çok seri batıyor. So. Bu biraz bekleyecek. Sonra gelip bakacağız. Bakalım, ben biraz sıktım. Artık deneyelim hemen. Bunu beklettikten sonra geliyorum. Şu an hilemizin devamını getiriyorum. Bildiğiniz gibi Red Bull'a, Red Bull'dan şırınga ile çekip portakala yapıştırmıştık. İçine şırıngayla dökmüştük. Şimdi bakalım tadı daha güzel mi? Ve renk değişikliği var mı? Renk konusunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar yanlışlıkla güzel bir şekil verdim elimle. Bıçakla yapacağım ben. Evet bakalım arkadaşlar. Yani normal portakal gibi ama biraz daha şekerli. Ama çok bir tadı yok. Ben biraz da az sıktım. Red Bull'un da rengi sarı olduğu için turuncu sarı sıkınca hiçbir şey olmuyor. Yani normal portakal. Yani şöyle diyebilirim. Bu elimiz kime göre başarılı, kime göre kötü ama bana göre başarılı. Çünkü ben direkt portakal seviyorum. Ama şekerli biraz. Onun dışında hiçbir sorun yok. Bu elimiz çalışıyor. Şimdi diğer elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hilemize geçtik. Bu elimize gerekenler bir peçete ve bir kalem.
Bundan yapacağımız tek şey şu. Ben bunu işte kalemle burayı böyle şey yapacağım. Çizeceğim. Sonra buruşturup bıraktığımda duman çıkacakmış. Ya buna bir tık güveniyorum. Bu olabilir. Kara kalem yapayım. Evet, karalayayım. Bunu karalamak zormuş. Çok da çıkmıyor. Ve yırtılıyor. Biraz yaptım şimdi. Şöyle bir karıştırdım. Şöyle bir hal aldı. Açtım. Bıraktım. Çıkmadı. Biraz daha karalayayım. Arkadaşlar şu an şöyle yaptım. Belki anında çıkacak. O yüzden hemen bakmalıyım. Ee, arkadaşlar bu hilemiz çalışmıyor. Yani gördüğünüz gibi bu hilemiz de başarısız. Şimdi diğer ve son hilemize geçelim. Hadi geçelim. Şimdi diğer hilemize geçtik. Bu hilemize gerekenler sadece bir Sprite ve şu arkadaşlar lazım. Şu ve bu ocak ve şu tava arkadaşımız. Ben tavada kaynatacağım. Sprite kaynatınca yeşil, daha doğrusu artık rengi olduğunu bilmiyorum ama jel olacakmış yenileri. O zaman deneyelim. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Ben şu kadar bir koydum bakın. Arkadaşlar şu an garip bir şey oldu daha doğrusu aslında. Şu an üstünde bayağı baloncuklar çıktı. Bakın size de yaklaştırayım. Hadi bakalım. Bu jel olmak imkansız. Ben biraz daha açtım. Sprite'ımız da var. Oo, bu değişik bir şey oldu. Evet, güzel kaynamaya başladı. Ama jel gibi bir kıvam gözükmüyor. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Baloncukları benim hoşuma gitti. Arkadaşlar sadece bunu izlemesi zevkli. Bunda jel olayı yok. Gelin bakın isterseniz. Çok zevkli bu. Bakın. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kamerayla zoom alıyoruz. Ama bunun izlemesi çok zevkli bu arada. Ve şu özellikle ortası ayrı bir çıkıntı gibi bir şey. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Yani bunu sadece izlemek için yaparım. Yani arkadaşlar bu hilemiz tam olmadı, hatta yeter. Çünkü adam da bir üç dakika iki dakika falan kaynatın diyordu. Jel mi oldu bu şimdi? Kaşıkla deneyelim. Şu an arkadaşlar aldım. Aa, bir dakika. Değişik bir kıvamı mı var? Bakın arkadaşlar. Yani yok, normal. Normal arkadaşlar, hiçbir şey değişmedi. Ben ya bardağa koyup rengini merak ettim. Bir dakika. Arkadaşlar jel olmasa da daha güzel şeyler oldu. Rengi değişti bakın. Bir de size normal Sprite'le karşılaştırayım. Rengi değişti. Şöyle şeffaflığa gitti arkadaşlar. Bakın şundan elimi görüyorsanız bundan göremiyorsunuz. Bembeyaz oldu. Daha doğrusu gri. Ama bu bayağı güzel. Bir de bunun izlemesi zevkli. Ben sırf merakımdan yapacağım. Arkadaşlar ben bir de bunu buzluğa koyup biraz soğutup tadına bakacağım. Merak ettim. Çünkü neden olmasın. Şimdi bir de tadım testine geçiyoruz bunda. Bunun kokusu çok kötü. Kötü. Bunu denemeyin arkadaşlar ama sadece rengi değişiyor ve de izlemesi eğlenceli oluyor. Baloncukların falan. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar da. Daha çok böyle video istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.